Peki hazır mısın?
I'm ready.
Let's go.
Karamel macchiato.
Karamel macchiato anlaştık.
Badem bıyıklılar bunu beğendi.
Güzel mi marka değil mi? Milky senin reklamı yapıyorum. Sponsor olabilirsin istersen. O ses neydi? Badem sütü açınca öyle ses mi çıkar?
Açılış sesinden haz aldım, evet.
Badem sütlü karamel macchiato sipariş bekleyen. En sevdiğim şarkı çalıyor bu arada. Nasıl bunu becerdim? Girdi. <laughs>
Topu atarsın, potanın köşesine sıkışır ya kanka.
Öyle duruyor böyle ortada.
Şöyle ayakkabı çıkarılmaz.
Sonra ayakkabında kalıyor. Badem sütlü karamel macchiato.
Bir büyük badem sütü daha. Karamel macchiato.
Karamel macchiato mu? Karamel macchiato. Gitsin. Ice caramel macchiato büyük. Bir tane küçük şart geliyor.
Americano'nun İkinci Dünya Savaşı nasıl bulunduğunu yorumlarda anlatırsanız bir tane kahve.
<laughs> Bir tane kahve veriyorsun bedava değil mi?
Veriyorum, ben ödeyeceğim.
Mete veriyor arkadaşlar. Güzeldi, güzeldi, sağ ol. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Kamera switch yaptım. Mete'de ben barbekü.
Oo. Arkadaşlar ben acemiyim. Açıları ayarlamayabilirim. Özür dilerim.
Bunlar vardı. Hepsi de gitti. Beni duyuyor musun? Üç tane büyük boy ice latte.
Let's go. Ice Flat White.
iki, üç geldi.
Şimdi temizlik.
Ne yapacağız? Bunu sen doldur.
Afiyet olsun. Rica ederiz.
Nasıldı?
Mükemmel geçti.
Mükemmel miydi?
Sadece mükemmeldi.
Nasıldı Rush? Mükemmel.
Elinize sağlık.
Arkadaşlar bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.